Savcının mütalayı okuması bile saatler sürdü biliyorsunuz 18 Mart günü ki o özetiydi. Mütalaanın tamamını vakıf olmamış, onu daha inceleyememiş, savunma için süre talep eden sanıkların bütün bu taleplerinin reddedilerek çok kısa sürelerle 1 saat 2 saat gibi sürelerle kendilerini savunmalarını beklemek burada şekli bir yargılamanın ötesine geçmez. Onun için biz bu uygulamayı kabul edilebilir görmüyoruz. Bu uygulama yasaların herhangi bir şekilde tanıdığı, hak verdiği bir uygulama değildir. Yasal, hukuki hiçbir tarafı yoktur bu uygulamanın. Ben şahsım adına bu uygulamayı kabul etmiyor, reddediyorum.
Arkadaşlar, Türk hukuk tarihinde bugüne değin ne sıkı yönetim mahkemelerinde, ne devlet güvenlik mahkemelerinde, ne de Engizisyon mahkemelerinde yahut savaş hali mahkemelerinde sanığın savunmasının böylesine adaletten, insaftan, izandan, akıldan yoksun bir surette kısıtlandığı başkaca bir uygulama söz konusu değil. Bizler bugüne kadar bu dava üzerinden millete, devlete, memlekete karşı sürdürülen savaşa karşı büyük zorluklarla avukatlık görevimizi yerine getirmeye gayret gösterdik. Nihayetinde bizler hala avukatlık görevimizin gereği tarihe düşecek savunmalarımızı Türk milleti önünde kayda geçirmek üzere burada hazır bulunuyoruz. Ancak sizlerin de gördüğü üzere mahkemenin yasaya aykırı bir biçimde, suç oluşturur bir biçimde sanıkların ve avukatlarının savunmalarını sınırlamasıyla bu imkan elimizden alınmış oluyor. Bu durumda ben taşımaktan gurur duyduğum avukatlık cübbeme olan bağlılığım ve saygım nedeniyle mahkemenin güya savunma yapıldı da kararı ona göre adilane verdik demesi için fon olarak kullanılmasına imkan tanımam. Bu surette asla ve katla avukatlık görevimi devam ettirmem. Bunu tarihe not düşmek üzere burada kaydediyorum. Her halükarda bu koşullarda avukata bırakılan yegane seçenek avukatın avukatlık görevinden istifası. Bu hukuksuzluğa, bu kanunsuzluğa mesleğini, cübbesini ve kendisini alet etmemesidir. Dolayısıyla eğer mahkeme bu kararından geri adım atmayacak olursa ki atmayacaktır. Çünkü mahkeme avukatların savunmalarında, sanıkların savunmalarında dile getireceği gerçeklerden korkmaktadır. İşte mahkeme gerçeklerden korktuğu için bizlerin savunma hakkını elinden almak gayretinde. Biz de o noktada kendi adıma söylüyorum, Ki buna birçok meslektaşımın da katılacağına inanıyorum. Hiçbir halde cübbemi buradaki kanunsuzluğa alet etmem, istifa ederim.
Burası bir iddia makamı mahkemesidir sayın basın mensupları. Bu sadece şu anda yapılan yargılama sadece iddialardan yola çıkılarak karar verilmek üzere kurgulanmış bir mahkemedir. Savunmanın tanığı dinlenmeden, savunmanın delilleri tartışması imkanı verilmeden, savunmaya esas hakkındaki savunmasına ilişkin süreyi bu şekilde sınırlayarak burada savunma hakkından bahsetmek mümkün değildir.